Frig Vadisi'nde bulunan Ayazini Metropolis'indeki köylerimizde restorasyon sonrası çıkan çalışmalardan sonra yeni yeni mağara gün yüzüne çıkmaya başladı. Bu mağaralarda çoğu işletmeler restoran, kafe ve çeşitli işletmeler bulunmaktadır. Buralarda her türlü yiyecek içecek servislerini alabilirler gelen müşterilerimiz. Frig Vadisi'ndeki bu köyümüzdeki mağaralar devlet destekleriyle çok güzel şekilde aydınlatılmaya başladı. Sezon bitti ama sezonda da ya da şimdi de gelebilirler. Kış sezonunda da köyümüzde mağaraları ışıklandırmış şekilde fotoğraf çekme alanları da var mevcut. Rahat rahat gezmeler açısından da güzelce gayet renkli ve ışıklı şekilde şu anda. Gece görmelerini tavsiye ediyoruz gelen misafirlerimizin. Şu anda gelen misafirler gece de gelmeye başladı özellikle. Hani gündüzleri gelen yine rağbet var. Gece artık öğrenciler olsun, dışarıdan gelen misafirler olsun, yoldan geçen konaklayacak misafirler de olsun. Burada konaklama yerimiz de mevcut bu arada. Hem de taş, ayazin taşından olan oteller de var. Buralarda rahatça konaklayabilirler. Gelen mağaralarda, misafirler gelen mağaralarda ışıklandırılmış şekilde tekrar ziyaret edip oralarda da vakit geçirebilirler güzel şekilde. Her taraf nezih ve temiz şekilde şu anda. Işıklı ortamda gelenler merak etti gündüz görünen yerleri, çünkü bizim buralarda mağara ve kaya üzerinde olduğu için gece silüetler farklı görünmekte. Bunlar da gün yüzüne çıktı adeta. Hani tabii gece görüntüsü daha farklı burada. Gelip görebilirler o şekilde de, inceleyebilirler. Hatta insanların daha çok merakına gidiyor bu. Kayalardaki oluşumlardaki gölgelendirilmiş şekilleri daha net görebilirler. Bunlar için de geliyorlar. Hani gece görüntüsünü görmek için gelen insanlar da var. Çünkü köyümüzde Aydın Metropolis'inde Frigya'nın kalbi burası. Gece dönüşümler daha güzel. Gece Frigya gecesi daha güzel diyebiliriz aslında.
Frig Vadisi'nin kalbi Ayazin'di. Zafer Kalkınma Ajansı'nın yapmış olduğu çalışmayla burada mağaralarda ışıklandırma yapıldı. Bazı mağaralar restoran olarak da kullanılmakta. Akşamları ayrı bir ambiyans, gündüz ayrı bir havası var buraların. Buralara turistler ziyaretinde akşam vakti çay, kahve, ateşbaşı muhabbetleri, canlı müzik eşliğinde güzel bir ambiyansta vakit geçirebilmektedirler.
İlk defa gece bu saatlerde buradayım. Aşırı güzel, aşırı görülmeye değer bir yer. Gerçekten kesinlikle gelinip görülmesi gereken bir yer. Gece ayrı bir güzel, ışıklandırmalarla beraber havası daha da bir güzel. Kesinlikle gece burada çay içmeye, kahve içmeye, yemek yemeye gelmesi gerekiyor insanların.
Mağaraları olsun, işletmeleri olsun hepsi görülmeye değer, hepsi gezilmeye değer. Mutlaka buraya uğrayın.